9. testin ilk sorusuyla birlikteyiz gençler. Bu parçada altı çizili söz Yahya Kemal'in hangi özelliğini vurguluyor diye soruyor bize. Altı çizili sözümüz ne? Kılı kırk yarmak. Daha önce demiştik ki böyle mecazi deyimsel ifadeler kullanıldığı zaman önce gerçek anlamlarını düşünelim. Oradan mecaza ulaşmamız kolay olur. Bir kıl olduğunu düşünsek elimizde. Kıl. Bunu biz 40 parçaya böleceğiz düşünün. Nasıl çalışmak lazım 40 parçaya bölmek için? Çok titiz, çok ince, çok ayrıntılı, çok detaylı çalışmak zorundayız değil mi? Zaten kılı kırk yarmak da bu ifadedir. Bunun için kullanılır. Bakalım parçada nasıl kullanmış? Yahya Kemal biçim mükemmelliğine büyük önem vermiş Parnasyen bir şairdir. Şiirlerini kılı kırk yararak yazmış, İnce işçiliği ile ömrü boyunca hep kusursuzluğu aramıştır. Bakın ince işçilik derken de zaten aslında bu ifadenin ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yapmış sayılır bence. O zaman Yahya Kemal nasıl bir şairmiş? Titiz bir şairmiş.